Arkadaşlar merhabalar. Edirne Keşan'dayız. Evet, e, geçen kış budamasını yaptık. Bu kış yine budamasını yaptık. Geçen yıl dört buçuk metre büyüttük. Bu yılda yine yaz budamasını yaptık arkadaşlar bunların. Gelişimimiz gayet güzel. Ee, taşlandırmamız bir seksen, bir doksan arkadaşlar, iki metre, bir yetmiş. Gelişimlerimiz arkadaşlar gayet güzel. Arkadaşlar bahçelere doğru zamanında gübre, zamanında ilaç, düzenli beslemeyle bu şekilde arkadaşlar güzel bir bahçe oluşabiliyor.